Geçen hafta kaçırma ve hırsızlık suçlamalarıyla birçok kişinin gözaltına alındığını açıkladı.
Afganistan'da kaçırma ve fidye haberleri son dönemde yükselişte. Afgan Sağlık Hizmetleri Derneği son iki ayda yedi üyelerinin kaçırıldığını duyurdu. Açıklamada özel sektör mensuplarının kaçırılmasının artık bir kültür haline geldiği vurgulandı. Son olarak Mezar-ı Şerif şehrinde bir doktor alıkonulmuş, doktoru kaçıranlar fidye karşılığı doktoru serbest bırakacaklarını ileri sürmüştü. Ancak doktor fidyenin verilmesine rağmen öldürülmüştü. Afgan Döviz Büroları Sendikası da ülkedeki kötüleşen güvenlik durumundan kaygı duyduklarını aktardı. Sendika, özel sektör çalışanlarının güvenliğinin sağlanmaması durumunda ticari faaliyetlerini durduracaklarını ifade etti. Bazı dış yatırımcılar da özel sektör için güvence oluşturulmazsa sermayelerini ülkeden çekebileceklerini duyurdu. Taliban yönetimi geçen hafta çok sayıda kişinin hırsızlık ve adam kaçırma suçlamalarıyla gözaltına alındığını bildirdi. Yerel basında daha önce çıkan haberlere göre iki ay içinde kırktan fazla iş insanı kaçırıldı. Afganistan Ticaret ve Sanayi Odası kaçırma olaylarının büyük kısmının Kabil, Kandahar, Kunduz, Herat ve Belh şehirlerinde meydana geldiğini açıklamıştı.